Limit x ikiye giderken ifadesini bulalım. Şimdi buraya iki yazdığımızda f türev iki eksi f türev iki bölü ikinin karesi eksi dörtten burası sıfır bölü sıfır gelecek. Bu da belirsizlik durumu. Belirsizlik durumlarında Hospital kuralını uygularsak bunun türevini aldığımızda f ikinci mertebeden türev. F türev iki zaten bir sayı çıkacağı için sabit sayıların türevi sıfırdır. X karenin türevi de iki x olacak. Yani f ikinci mertebeden türev x bölü iki x'i bulalım. Şimdi fx'i iki x artı dördün küpü diye vermiş. O zaman ben bunun birinci türevini alayım önce. Buradan altı çarpı iki x artı dördün karesi geldi. Tekrar türev alacağız. Buradan da yirmi dört çarpı iki x artı dört gelir. Şimdi buraya geri dönersek limit x ikiye giderken ikinci mertebeden x bölü iki x'ti. Bunu da yerine yazdığımızda yirmi dört çarpı sekiz bölü dört. Buradan altı, altı kere sekizden de cevabımız kırk sekiz olacaktır.